Şu yeni kaymakam, işin tadını kaçırmadan bir şey yapmamız lazım.
Merak etme. Ben durumu bizzat ilettim Ankara'daki abilere. En yakın zamanda gereğini yapacaklar. Yalnız bizim şu Mahmut meselesini halletmemiz lazım. Fuat Bey, bu polis sorgusundaki Mahmut Önder'in ifade için derhal savcılığa sevkini istiyorum.
Fakat Sayın Savcım, Kaymakam Fatih Bey'den habersiz işlem yapmam uygun olur mu ki?
Ya adaletin tesisi için kaymakamın gönlünün olmasını mı bekleyeceğiz müdür? Ha?
Öyle demek istemedim savcım ama...
Tamam. Lafı uzatmaya gerek yok. Fatih Bey mülki iradenin başıysa ben de adaletin temsilcisiyim. Bir derdi varsa gelsin derdini bana, Cumhuriyet Savcısına anlatsın. Böylece iş savsaklanmadan hallolsun. Tamam mı?
Peki Sayın Savcım.
Hadi bakalım. Hadi.
Ne demek oğlum savcılığa sevk edildi? Siz ne zamandan beri kendi kafanıza göre iş yapıyorsunuz lan?
Murat, evladım bak. Son kez soruyorum sana. Mahmut'un nakil emrini kim verdi?
Ben verdim. Kusura bakma Ahmet Müdürüm. Size haber vermeye fırsat olmadı. Savcı Bey aradı. Çok bastırdı. Mahkumun ifadesini illa bugün almak zorundaymış.
Devrem yardım çağır! Devrem sensiz ol Devrem! Hadi oğlum. Bas oğlum bas şu gaza. Bu işte var bir pislik. Mahkeme cezaevi faslına girmeden bitirelim şu mevzuyu.
Tüm birimlere. Alaköy yolunda çatışma. Desteğe ihtiyacımız var. Tüm birimlere.
Sütü bozuk şerefsizler.
Çöz hadi çöz! Çöz! Tüm birimlerin dikkatine! Tüm birimlerin dikkatine! Acil yardım! Oğlum açsana hadi! Çöz hadi çöz! Çöz! Ne, ne, ne yapıyorsun?
Müdürüm.
Şu tarafa kaçtılar. Yukarı. Sonra bir anons duydum işte. Ben de olay mahalline yakındım. Hemen intikal ettim. Baktım cayırtı kopmuş çoktan. Yaradana sığındım, çektim silahı da aldım aralarına.
Tabii biraz geç kaldım. Ama, ama çoktan şehit olmuştu bizim çocuklar. O eli kanlı katiller de kaçıyorlardı. Arkalarından sıktım. Ufak bir çatışma çıktı. Ben de o sırada yaralandım.
Anlaşıldı Sinancığım. Daha fazla yorma kendini. Biraz istirahat et artık. Hatta ben sana bir müddet izin yazayım.
Müdürüm, müsaadeniz olursa şehit olan arkadaşlarımın cenazeleriyle ilgilenmek istiyorum.
Nasıl oldu bu Fuat Müdürüm? Soruşturmayı Ahmet'in yürüttüğünü bile bile zanlıyı nasıl nakledersiniz siz?
Savcı bey bizzat aradı, talimat verdi. Ne yapabilirdim ki?
Bilgi verebilirdiniz, bilgi. Mahmut Önder, Orhan Yağız suikastinde bizi sonuca götürecek kilit isimdi, kilit.
Müdürüm bakar mısınız?
Müsaadenizle.
Saldırı planlıydı. İşin ucu nerelere kadar uzanıyorsa birileri öğrenmemize engel olmaya çalıştı.
Çatışma mahallinde belediyenin sulama aracı vardı kaymakam. Yol özel olarak daraltılmıştı yani.
Sayın Belediye Başkanımızı bir ziyaret icap etti tabii ki.
Ulan içerideki Mahmut onlardan. Tutuklayan savcı onlardan. Vuran adam onlardan. Kurtaran o sözde kahraman Sinan onlardan. Bizde olanlar kimler lan? Ha? Can veriyorlar lan, can veriyorlar, can.